Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hocam BALLON D'OR ödülleri gelmiş. BALLON D'OR etkinliği gelmiş. BALLON D'OR, daha doğrusu BALLON D'OR paketleri gelmiş. Dedik oyuna bir girek kral. Hop doksan Hernandez en büyük eksiğimdi zaten. Allah razı olsun.
Allah razı olsun kardeşim.
Ben bir şeyleri kazanmışım. Ben var ya fenasal oynuyorum da kimseye çaktırmıyorum ha. Hocam buradan da ödülünü al. Ne verdi lig fişi başka? Yetenek avı kapı bileti. Bu neymiş lan, oyuncu seçimi üçten bir, yüz altı yüz on üç. iki yüz liraymış, yüz yedi yüz on üç, yüz sekiz yüz on üç. Bu adam dürttürmece. Ben bunu bilirim. BALLON D'OR yirmi beş kutlaması. Kutlanır. Daha PES almadık. Niye almadık arkadaşlar? Zamanı var oğlum. Biraz fullleyek. Ondan sonra alırız. Şöyle geldik burada etkinliklerde hocam üçüncü gün etkinliği. Bunu yapalım. Bunu da yapalım. Bonus takas tamamla diyor. Vit reklam izle diyor. Tamam, bunu yaptım varsa üçüncü günü. Bonus takas. Nerede takas yapıyorum? Takas ver. Ver ulan. Hocam ya ooo bu neymiş lan? yüz on üç Baggio alabiliyormuşsun. yüz on iki BALLON D'OR oyuncusu, yüz altı. Bende hiç BALLON D'OR oyuncusu yok. yüz on iki BALLON D'OR yok. Bende BALLON D'OR yok. Burada bende BALLON D'OR yok. Başka soru. Yaratıcının oyuncu seçimleri. Endrick'i mi seçtiniz gerçekten? Allah'ınızdan bulun. Gerçekten Endrick ne alaka ya? Bunu niye seçtiniz oğlum? beş dört ayak sevmem. Oliver Kahn yüz onluk. Oo bu alınabilir ha. Biraz takas yaparsak bence bu Oliver Kahn alabilir. Bizim kalecimiz yok. Yıldırım etkinliklerde takaslarımız gelmiş hocam. Burada bir tane derece yükseltme takası dediniz arkadaşlar. Bir saniye. Bu değil. Bundan da veriyor da. Hızlı ekle desek. Neyi doksan iki verdin? Oğlum niye onları aldın la? Ato! Tamam ya, onların bir önemi yok. Tamam, derece yükseltme öğesi aldık. Burada iki şansımız varmış. Bir tane daha hızlı ekle diyelim. yüz üçlükleri de veririm. Aynen kral.
Aynen, aynen.
Bu şeyleri verip de aldığımız bir şey vardı. yüz birlik geçsin. Şu gelsin. dört yüz altmış. Takas. Bunlar da ver abi. Derece yükseltme öğesi bizim için normal. Burada biz şeyi alamadık. Aha bura. Tamam. Dayı köyünüze dönün. Siz bana lazımsınız. Şimdi öğe paketlerini aldık. Bu takasları tamamla diyor. Hangi takasları tamamlayacak? Hocam yüz dört artı satılabilir. yüz altı artı satabilir de. Hangi takaslarda o görevi yapıyor ya? seksen seksen dokuz mu? Bu altmış. Bunu yapsak bir tane olmuş olur mu görev? Olmadı. Aha burada BALLON D'OR ödülü var lan. Lan bir şey geliyor. Lan. Portekiz. Ronaldo. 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 Lan ne Felix'i ya. Lan, lan böyle troll mü olur? Lan içe kadar Ronaldo'ydu o. Aa, ay çok mahvoldum şu an. Ronaldo'ydu bu. Allah belanı versin, Ronaldo'ydu ya. Bizden dalga geçiyorlar ya. Tamam, şu ödülü al abi. Şunun da ödülünü al abi. Üçüncü gün ödüllerini de al. Lan çok büyük trollendim ya. Daha burada ödül varmış. Ama şimdi şunu söyleyeceğim chatim. Bir oyuncu antrenman yaptı. Burada antrenman yaptırırsak bir tane daha ödül alıyoruz. Bir tane antrenman yaptıracak adam lazım. Kim lazım olur bize? Barzaklı'ya hadi. Bir tane antrenman yaptırak yalanda. Barzaklı çok yiyorsun ya. Tamam. BALLON D'OR tamam, yeterli. Geri geldim abi. Al antrenman yaptır. Tamam. Ver abi haydi. Haydi güzel bir ödül.
İngiltere. dokuz. Declan Rice yüz on üç. yüz sekiz ne ya? Bu satılabilirmiş lan yüz milyon. Oo iyi satarız lan bunu. Dayı buradaki bir günlük bonus takası nedir? Günlük bonus takası nedir? Çetim çabuk bana cevap ver ya. Öğe takası, ikinci yıl dönümü, jeton, uzatma fırsatı. Abi seksen doksan dokuz. Dayı nerede gözünü sevdiğim. Şu. Lan var ya siz adamsınız lan. Leroy Sané geldi tamam. Tamam hocam. Burayı da aldık. Reklamı izledik geldik, oynat bakalım. Hocam şimdi buradaki etkinlikleri de aldık. Günlük etkinlikler tamam. Şurası da tamam. Şurada dünyada bak bu oyunda en zevk aldığım şey şurada ödül olmak niyeyse. Tamam. Aha kırk bir. kırk bir kere maşallah ödül ver. yüz on üç Ronaldo. Allah kahretmesin iki yüz cevher hangisi ya? Tamam. Çıktım şimdi gel. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Yıldız bileti kısmında yirminci seviyeye kadar geldik hocam. Burayı da topla. Hiçbir haltta vermedi buradan eyvallah. Burayı mecbur satın almak zorundayız. Hocam mağaza kısmındayız. En önemli kısım. Ballon d'Or paketleri gelmiş. İşte bu. Bak burada her pakette diyor. Hocam ne lan bu? Oo. Oha ne kadar var. Şimdi bu biri açarsak yüz sekiz yüz on iki. Bunu açarsak bunu açarsak. Bunlar sıralı açarsak en son bize yüz on iki yüz on üç satılabilir veriyor. Dayı. Bak bu üçü satılabilir veriyor. Chat şu, bu üçü ne diyoruz? İyi gibi duruyor, satılabilir oğlum, satarız lan çıkarsa. Olur ha.
Olur olur.
Niye olmasın lan bu üçü? Mantıklı aslında ha. Şu normal paket var da o normal paketten bir şey çıkmaz ya. Mesela Süker varsa çok vardır diyen var. He. Kanka ama satmasak da o zaman kadroda oynar. Kadroda oynar. Ben bu risk alacağım. Ben bu parayı yatıracağım abi. Üçünü de alıyorum. Bakalım bakalım. E A Sport Tiny Game bize neler verecek? Ballon d'Or yeni zincir paketlerinin hepsini alıyoruz hocam. Oynat bakalım. İlk paketi aldık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. yüz sekiz yüz on ikiden Carlos, Süker, Best fark etmez. İstiyoruz hocam.
Abdullah Hoca çok istiyor.
İngiltere. Dost. Ya Rice yeter be. Hayatımda Declan Rice oldu ama ayıp be. Hayatımda Declan Rice oldu dayı ya. Kalbini kırmak istemiyorum da şimdi. Dayı, Zidane, Yashin, Roberto Carlos. Bunlar olur. Figo da ol- olabilir. Kaka, Yamal, Eusebio. Bu paketi de açtım geldim. Oynat bakalım. Hocam geliyoruz. Çok önemli. Çok önemli. Brezilya. Sol kanat. Ronaldinho mu lan? Real Madrid. Vinicius. yüz on bir Vinicius geldi ya. altı yüz on sekiz milyon. Satılabilir, kadroya da koyulabilir. Benim sol kanada bakmak lazım. Önemli paket yüz on iki yüz on üç.
Hocam bura çok önemli. Bura çok önemli. Shevchenko, Rivaldo var, Betts var, Figo var, Kaka var. Santrfor geliyorsa Eusebio gelsin. Ama onun dışında en çok istediğim şey Zidane. Hocam Zidane çok önemli burada. Charlton belki, Yashin, Beckenbauer. Lütfen E A Sports'un game. Hocam aldım geldim, oynat bakalım. En önemli paket. Tamam dedik. Haydi. Lütfen güzel bir şey gönder. Almanya. Beckenbauer geliyor. Beckenbauer geliyor. Beckenbauer geliyor. yüz on üç Beckenbauer geliyor. Çok iyi. Abi. üç milyon iki yüz on bin. Oğlum harikulade. Oy Allah bereket. İnanılmaz manyak. Çok iyi, çok iyi. Abi kadroya da girer, satılabilir. Bizim bütün paramız kaç para? iki milyar. Hocam şimdi mesela bak. Lan nereye giriyorsun ya? Orada da ödül varmış. Ödül? Ne ödülü lan bu? Ver. Bunu da ben bayağı arttırdım bu arada. bin üç yüz falan oldu. Ödülü al gel. Ödüller bir. Burada da vardır kesin ödül bir yerde. Nerede? Gel. Abi pazar desek. Emirlerim üç tane satış vermişim. Allah bereket. Oyuncularım. Hocam. Vini var yüz on bir, satsa bile altı yüz on sekiz milyar. Felix yüz yedi. Felix'i satmaya gerek yok. Eee Beckenbauer satamıyor mu? Beckenbauer üç milyar iki yüz on bin. Bir saniye satın al desek. altı milyardan düşmüş ha. Bunu satmak mı mantıklı acaba, satmamak mı mantıklı? Özelliklerine hiç bakmadım. Oha yüz otuz sekiz defans, yüz on dokuz fizik, yüz yirmi dribbling. Var ya bu kullanılır dayı ya. Dayı kullanılır da aslında bu ya. Ya YouTube bunu yükseltsek böyle. YouTube buna siz karar veriyorsunuz. Bu oynar mı, satılır mı? Kulüp. Takımım Ribery. Bak değiştir. Buraya bence Vini alınabilir şimdilik. Ballon d'Or bir şeyi tamamladım ben. Tamamlarım öyle. Fenasal bir adamım. Buraya da Beckenbauer aldım. Bak gene tamamladım. Baba burada Beckenbauer basılır da ama basım zor olduğu için hocam Vini neysin sen? Vini'nin bilgilere bak. dört beş ayak. Hocam beceri beş, özellik dört. Hocam adam adam adamın hız yüz otuz yedi, dribbling yüz otuz üç, şut yüz on sekiz. Çok iyi duruyor bu arada. Vallahi billahi çok iyi duruyor Vini. Beckenbauer da çok iyi duruyor. Bunlar şimdi satılır mı? Onlar satmasak takasta yani diğer oyuncağımızı da verebiliriz. Tweet'e. Ver. Ya yüz yedi Isco'da babaannenin olsun dayı ya. Kalbini kırmak istemiyorum da Allah'ından da bul yani. Hocam şurada ödülüm var. Burada bak çok kararsız kaldım. Çok kararsız kaldım. dört beşi var işte onun ya Vini. Vini'nin daha iyisi oraya kesin gelir ya. Bak şeye geldim. Ben burada takaslardan şimdi Ballon d'Or direkt de pakete gönderiyorsun. Hiç Allah korkun yok herhalde. Hemen para harca. Şimdi şu kısma geldiğimizde bir karnaval kart stili aldık bir tane. Seç. Seç diyor. Bu ne? Bunu seç. Seçtim. Hiçbir şey anlamadım. Severim böyle şey. Ana kısma geldim abi. Bura değil. Ödüller bir. Galeri. Abi buradan zaten biz oyuncu alacağız. dört yüz on altı var. Bizim burada takasımız var. Takasları kullanabiliriz. İkinci haftadan kim var? Maradona'nın orta sahası gelmiş. İbrahimovic var yüz on üçlük. Van Basten var yüz on üç. Thuram sağ bek. Thuram'ın var. Thuram istemem. Sağ kanat Eto var. Baba bura, bura çok bizim ilk sayfa daha güzeldi. Ronaldinho olabilir buradan ama bin beş yüz. Vieira mantıklı burada. Vieira, Kroos mantıklı, Lucio mantıklı burada. Şimdi eğer buradan parçayı Lucio'ya çevirirsek Beckenbauer'ı satabiliriz. Eğer parçayı çevirmezsek Vini veririz, Ronaldinho'yu oraya. Bizim burada takaslık oyuncumuz da var mı abi? Şurada bakalım bunlara. yüz beşlik Legend'lar var bunlara. Ve ya da bunlar yok, yüz onluk ya. Owen yüz on falan dayı. Dursun, bunları başka yerde kullanırım. O zaman burayı size bırakıyorum babalar. Ben bilmeden bir şey yapmak istemiyorum. beşinci günü de yaparsan yüz K şey sekiz K cevher mi veriyor? Vallahi mı lan? Vallahi mı? on numara. Her türlü abi iş yapar, niye olmasın? Tamam yaparım. Bunun bütün ödevlerini yaparım ya. Şu an zaten bir şey kalmamış. Bunların hepsini yaparım ben. No problem. Yani iki tane beceri oyunu oyna diyor. Onlar her türlü oynarım ben. Tamam. Şimdi burayı size bıraktım. Kadroda kim satılır? Kim oynanır? Beckenbauer kadroya mı girer yoksa kadro dışına mı? Vini kadroya mı girer? Kadro dışına mı? Kimler oynanır? Takasta hangileri verilir? Yorumlara yazın abi. Elimize kolumuza sağlık. Bence güzeldi. Bence sağlamdı. Yani Beckenbauer özellikle bizi bugün mutlu eden oyuncu oldu. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de burada öte en hızlı nasıl gelişilir onu da yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.